Öncelikle Sayın Başkan'ın sıhhatinin daim olmasını dileyelim. Ee, en önemlisi sıhhat, sağlık. Ee, onun ötesinde şimdi Sayın Başkan da yapayalnızım dedi. Yani e, Fatih Terim de kendimi çok yalnız hissettim dedi.
Herkes yalnız.
Demek ki iki tarafta bir yalnızlık yaşıyor. Böyle bir boyutu var. Ee, diğer taraftan e, yazarım çekleri alırım dedi. Yani kimse de beni engelleyemez. Gerekirse de alırım ama bundan sonra gelecek olan yönetim o borçları öder. Ee, ve aramızda bir problem yok diyor. Hocanın söylediği şeyler diyor çok başka diyor. O zaman e, çıkaramadığımız nokta zaten hocanın söyledikleri ne? Yani e, eğer arada böyle bir gerginlik yoksa ya da hakikaten e, bir diyalogsuzluk mu var? Bunun da olma ihtimalinin ben düşük olduğunu düşünüyorum ama e, tutuyorsunuz siz bugünkü on dört e, basın toplantısı öncesinde ya da işte Galatasaray T V'den yapılacak olan bu açıklama öncesinde e, kulübe davet ediyorsunuz e, Fatih Terim'i ve görüşme yapıyorsunuz.
Bence de.
Yani nasıl okuyorsun sen?
Ben şöyle okuyorum.
Ya Erdal'cığım sen bilirsin bu konuları nasıl yani?
Evet evet. Şö- şöyle okuyorum. Ya Fatih Hoca e, Fenerbahçe yönetimi gibi bir yönetim istiyor. Yani limitim yok diye bir şey yok. Atacaksın. Böyle bir yönetim istiyor. Ben, ben böyle okuyorum yani. Limitim yok. Yok, atacaksın. Ya bir futbolcuyu satacaksın. Sezon başında da söylemişti benzer bir şey. Satma konusunda başarısız demişti.
O konuda peki bir grafiğimiz vardı.
Hat- hatırlıyor musunuz?
Onu bir gösterebilir miyiz arkadaşlar?
Sezon başı satma konusunda başarısızız demişti Fatih Hoca sezon başında.
Başkanın da açıkladı.
Evet.
Ben şimdi futbolcu pazarlama bir yönetici başarısı, ben öyle bir şey bilmiyorum. Yani hiç kimse iyi pazarlama yaptı diye oyuncu almaz. Yani Avrupa'da falan. Yani vay bunu iyi bize anlattılar. Yönetici çok iyi anlattı. Ondan dolayı futbolcu almaz. İnsanlar izler.
Ya da ilişkileri de anmaz.
Heh, bir onu bilmiyorum. Demek ki Fatih Hoca
Pardon, bir, bir parantez açayım. Ee, özellikle bu konuda da bir e, ya bir şekilde tabii bu e, grafikli olarak açıklaması taraftarın falan bu konuda serzenişinden daha ziyade. Çünkü e, Fatih Hoca'nın bir serzenişidir bu.
evet, satma konusunda beceriksiz.
Biz e, bir türlü satma konusunda değil mi? Bunu defalarca e, ifade etti. Bir tam ekran verir misiniz lütfen? Kendi yönetimleri döneminde kırk dört milyon e, işte yaklaşık kırk beş milyon avroluk bir e, alım yapmışlar e, ve e, satışta da e, yaklaşık altmış üç milyon avroluk, yani yaklaşık yirmi milyon avroluk bir e, kulübü kâra geçirdiklerini söylüyor Mustafa Cengiz. Belki de e, Fatih Hoca bunun yeterli olmadığını e, söyleyen bir.
Özür dilerim Mustafa.
Evet.
Bir cümleyle katılayım. Fatih Hoca'nın buradaki satmaktan kastı,
Bu arada Kasımpaşa maçı, Fenerbahçe Kasımpaşa maçında ilk yarıda son anlar. Çok affedersin, sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor.
estağfurullah.
Sağ kanattan Caner'in bir e, köşe vuruşu var. Ceza sahası içinde e, Samatta var, Cisse var. Direkt olarak top Ertuğrul'da kaldı. Peki.
Fatih Hoca'nın buradaki kastı benim anladığım kadarıyla e, kulübün gelir elde etmesi değil, yeni transfer için Alan açılması anlamındaki satmaktan bahsediyor. Bunun için satmanın mümkünatı da şu. Şimdi Babel'i nasıl satacaksınız? İki yol var. Yani çok isteyen kulüpler olacak. Babel iyi top oynayacak. İnsanlar talip olacak. İkinci yol, ilişkileriniz olacak. Uluslararası ilişkileriniz. Bir Arap kulübüne ikna edeceksiniz, satacaksınız. Anladığım kadarıyla Fatih Hoca'nın eksik bulduğu bu ikinci. Bu bir eksiklik midir? Ya bence değildir. Kişisel olarak ben hiçbir yöneticiden böyle bir beceri talep etmem. Asıl soru şu. Dönüp aynı yere geliyoruz aslında. Ee, yani çok somut transfer hataları var gibi görünüyor Galatasaray'da. Yani temel bu limit probleminin temel problemi, şey temel e, kaynağı yanlış transferler. Yanlış olduğunu bugün düşündüğümüz transferler.
Peki özellikle Falcao konusunda da
Sadece Falcao gündeme geliyor orada.
e, geliyor.
Hayır, Babel'i kim istedi? Yani bir de şöyle bir problem var. Hep hep söylüyorum.
Diagne öyle.
Herkes yarım ağız konuşuyor. İyi transferin sahibi çok. Kötü transferi kim aldı bilmiyoruz. Şimdi kim aldı Falcao'yu?
Taraftar aldı diyor. Bakalım ikinci.